Selam arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün R B Battles eventine devam ediyoruz. Oyunun seçin istediğinizi. Fark etmez.
Bloxmart stores will open in five, four, three, two, one.
Oyunun adı da fark etmez demiş miydim?
Go, go, go!
Şimdi yapacağımız ilk şey şuradaki tuvalete gitmek. Şu anda gittiğim gibi. Ve üçüncü tuvalete gidin. Bak, soldan üçüncü tuvalet. Ve oradaki tuvalete beş defa tıklayın. Eğer sayamazsanız merak etmeyin. Etraf su dolması, dolana kadar tıklayın ama yavaş tıklayın. Her ihtimale karşı. Şu an su doldu mu? En baştaki tuvalete gidip iki defa tıklayın. Eğer bunun gibi bir ses geldiyse doğru yapmışsınızdır. Şimdi üst kattaki tuvalete gitmeniz gerekiyor. Buradan dikkat edin. Bir araba çıkabilir, sizi öldürebilir. Öldürürse baştan yapacaksınız. Şimdi buna alt, en baştaki tuvalete altı defa tıklayın. Yani saymanıza gerek yok. Su dolana kadar tıklayın. Sonra en sonki tuvalete iki defa tıkladığınızda başarım gelecek. Ve buralay, burayla işiniz bitti. Burada istediğinizi yapabilirsiniz artık. Çünkü burayla işimiz kal... Şu anlık işimiz kalmadı. Ben de bir kendime bir şeyler alayım ya. Birazcık hız istiyorum. Hızlı bir şey lazım. Bu arada seslendirme yapıyorum. Seslendirmeyi iyi yapabilmiş miyim? Yorumlara yazarsanız sevinirim. O yirmi iki hız. İyi. on sekiz. Boş ver. yirmi iki. O yirmi dört. O, o, o asla olmaz. Ha? Ne? Bu mu var? Hiçbir şey yok ama bir bakmam lazım. Cidden hiçbir şey yokmuş. Neyse, o asla olmaz. Şu karanlık kalpli çantayı alıverin ben.
Attention, Bloxmart employees! It's almost time for the flash sale.
Alırken birazcık fazla tıklayın, oyun aşırı buglu.
Stock the shelves one last time.
Ve kullanırken de presets'tan kontrol etmeyi de unutmayın.
Şu anda hala deniyorum. Presets'ta da şurası şey olduysa tamamdır.
Time's up. Phew, that was intense. Give a round of applause for the top shoppers of the day.
Şimdi kendi Kingdom'a gideceğiz. Ve buradaki olay biraz daha zor çünkü insanlar size engellemeye çalışırsa içine edeceğiniz bir şey. Ve en ufak hatada haritayı baştan oynamanız gerekecek. Yani tuvalet olayını yapmanıza gerek yok. Orası bitti ama çıkarsanız tekrardan yapmanız lazım. Burada yine oyun modu önemsiz. Burada your custom presets'ı kullanın.
Get your cart or basket. The sale is about to begin.
Çünkü o sizin aldığınız şeyi kullanır. Ben burada hata yaptım.
Bloxmart stores will open in five, four, three, two, one. Go, go, go!
Şimdi başladı. Tam sağdaki renkli yer, yerin oraya gidiyorsunuz. Ve ekranda yazan kodu giriyorsunuz. Dikkatli girin. Bayağı zor oluyor. Bakın bundan bahsediyordum en baştan. Bu öyle birisi gelip sizi öldürebilir. Ya da başkaları gelip öldürebilir. O yüzden dikkatli girin, hata yapmamaya çalışın. Eğer ölürseniz en son yaptığınızı aklınızda tutmaya çalışın çünkü çok ihtiyacınız olacak. Şu anda bitti. Eğer doğru yaptıysanız size böyle bir başarım gelecek. Ondan sonra şuradaki anahtarı alıp hemen kapı girdiğimiz yerin yanındaki kapının oraya gidin. Ve anahtarla orayı açın. Ve orada bir anahtar kılıcı olacak. Onu almanız çok önemli. Ve şimdi ise burayla işimiz bitti. A, yine istediğiniz gibi bir şey, istediğinizi yapın. Ama unutmayın, kullanın. Ve presets'tan kullandığınızdan emin olun, oyun bug'lu dediğim gibi. Belki kullanmamış olabilir. Dikkat edin. Şu anda bunun bitmesini bekliyoruz. Şimdi yapacağımız son şey tekrardan Bloxmart'ı seçmek.
Buradan kılıcı en erken alabileceğiniz şeyi seçin. Çünkü kılıçla bir şey yapacağız.
Welcome, shoppers. Pick your cart or basket.
Oyuncu çok kasıyor ya.
The sale is about to begin.
Anlamadım nedenini. Neyse, bunları yaptıktan sonra
Bloxmart doors will open in five, four, three, two, one.
bir yere gideceğiz. Kılıcı alıp seçtiğinizden emin olun.
Go, go, go!
Bu arada o kadar da Bloxmart bekliyorum ki oyun bile dayanamadı. Anında kılıç geldi. Ya benim oyun niye kasıyor bu kadar? Şuraya gideceğiz. Ve şimdi Bob'un ofisine gidiyoruz. Bir zorlu kısım daha yani. Event bayağı zor ya. Bir I P server olmayınca biraz zor. Şimdi yapacağımız üç tane butonu kapatmak. Bu kadar. Ama zorlu biraz. Çünkü adam bize araba atıyor. Neyse, ilk şeye gelelim. Basın düğmeye. Bob'un ilk canı gidecek. Ama ilk şeye gidecek. Cidden bunu saatlerdir bekliyorum. Kılıcı aldıktan sonra. Yani saatlerce demeyeyim de. Yani kılıcı almayı saatlerce uğraştım mecazi anlamda. Ça Aa, bunlar hasar veriyor. Galiba. Neyse, şunu da kapatalım. Bu arada tek atarsam çok sevineceğim. Galiba o düğmeleri basınca şuradaki şeyleri açıyoruz. Şimdi Bob'un olduğu yerdeki düğmeye basacağız. O kadar. Ondan sonra bitiyor. Ama bence bu bunu almak daha zor. Aa, orta taraf açıldı. Galiba. Evet.
Şuraya gideyim artık. Çabuk. Çabuk. <sighs> Tek attım. Ve Champion of the Universe badge'ini aldık. Ama yapacağımız şey bitmedi. Şunu almayı unutmayın. Önce şu kılıcı alayım ben bir. Neyse önce şunu alayım, ne olur ne olmaz. Ve ba- başarımı aldık. Belki bunu alınca oyundan atar falan. Heh. Daha sonra yapacağınızı biliyorsunuz. Şimdi R B Battles'a geldiniz mi? Bakın yine Bits Acquired dedi. Ben bunu kullanacağım şimdi. Aha. Şşş, nasıl duracak? Ha, arkaya koydu. Tamam. Ama ben öncelikle bir şey yapmak istiyorum. Bunu yapmanıza gerek yok ama ben yapmak istiyorum. Umarım yedi yüz tane verir. Hadi be, beş yüz verdi. Neyse, yarım saat sonra halledeceğiz onu. Neyse. mister Boringsworth'un ofisine gidin şimdi. Onu yapmanıza gerek yoktu. Şimdi kod yazmaya gerek yok bence. Ya, ya da yazayım ya oraya. Ya passcode yazacaksınız sadece. Passcode yazacaksınız yani oraya. Sayılarla. O kadar. Basit. Aa, burayı değiş yok lan, öyleydi zaten.
Evet, ofise gidelim bir. Alo? Ha.
I see you found the purple bits. Give me ten minutes to craft you a tool.
Evet. Bunu da aldık. E keşke diyorum da bir ilk on bin girelim ya. Yani nedeni ise avatarımı birisini yapmasını istemiyorum pek. Eğer ilk on binlik eşyayı alırsam ne olacak? Sadece o avatarı on bin kişi yapabilecek. Ama on bin kişide de benim sahip olduğum itemler olacak mı işte? Ondan dolayı. Şimdi Sabrina'nın gitarı geldi. Şimdi bunu bir deneyek. Nasıl duracak? Böyle. Yani kafamdan da dolayı içine gidiyor da. Bir de bununla birleştirince yavaş yavaş jetpack'in parçaları oluşuyor. Göstereyim size jetpack'i. Şu andaki şey oldu ya. Sonraki alacağımız bu. Bakın jetpack.